Ne haber arkadaşlar, ne haber arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün 14 Şubat. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Beni alakadar etmiyor çünkü benim sevgilim yok. Ama Brawl Stars alakadar ediyor çünkü bugün hem şanslı gün var ama olayımız o değil. Bugün 1 milyon elmas sen ve sevgilin veya arkadaşın, yani toplamda 2 milyon elmas kazanabileceksiniz. Ve daha fazlası yani. İlk olarak açıklayacağım ama olayımız 10 gün var. Bugün 14 Şubat başladı. 24 Şubat'a kadar. İnşallah girecek. İlk başta 20 milyon Amber'la alaşağı yapmamız lazım. 430 bin alaşağı yapmışız Amber'la. Bunu yaptıktan sonra Amber'ın hedefini açacağız yani. Sonra randevuya çıkacağız. Bazı şeyleri işaretleyeceğiz. Şimdi Brawlentines topluluk etkinliği. Gördüğünüz üzere bakın. Çok güzel. 14 Şubat'tan 25 Şubat'mış pardon. Kadar 5 savaşçı randevuya çıkabilecek. Hatta bunun için ödül alacaksın. Randevular hakkında okuyorum. Tüm randevular oyun içi haberler sekmesinde gerçekleşecek. Gerçek hayatta olduğu gibi randevunun iki aşaması olacak. Birinci aşama oyuncularımızın randevuya çıkmak üzere oldukları savaşta 20 milyon rakip yok etme hedefine ulaşmak için bir gün olacak. Hedefe ulaşırsanız herkes bir sevgi kutusu kazanacak ve randevu açılacak. İkinci randevu başlıyor. Savaşçıyla etkileşime geçecek ama hayatıyla ilgili daha fazla bilgilenecek ve hislerini dinleyeceksiniz. Ama en sonunda gerçek eğlence başlıyor. Topluluk hep birlikte son bir seçim yapacak. Seçim savaşçının aşk ölçer göstergesini etkileyecek ve savaşçı ne kadar mutlu olursa herkes o kadar iyi ödül alacak. Kısacası bilirsek topluluk etkinliği. Topluluk haritası ne ya? Aşk ölçer. Son seçim. Aşk ölçer etkiler. Aşk ölçer ne kadar yüksekse ödüller o kadar iyi olur. Oyuncularımızın tartışıp hangi seçeneği tercih edeceklerine karar vermek için bir gün olacak. En iyi seçimi yapmak için savaşçının ilgi alanlarını ve karakterine göre neyi seveceğini düşünmelisiniz falan filan sonra. Geri sayım hareketlerin alışveriş hareketleri ve ödül seviyesi belirlenir. İyiymiş, o da güzel. Ödüller. Aşama hedefe ulaşmak her zaman bir sevgi kutusu verir ama randevunun sonunda bir randevuya bağlı olacak bir ödül alırsınız. Birinci randevu 2000'e kadar altın başlayarak 2000'e güç puanı, sonra üçüncü randevuda 3 eksik kaos hediyesi ve 5'ten başlayarak dördüncü randevu bir sprey, bir rozet veya bir efsane kostüm sporcu sütü. Bende var, bakalım ne verecek. Beşinci randevu 3 bir savaşçı olası katlayıcı veya pro pes tipisini başlayarak 6. randevu bu 6. randevuda bir şey yok. Topluluk <clears throat> çekilişi. Oha. 10 rastgele oyuncu 2 set 1 milyon elmas alacak. Biri kazanan, ikincisi de seçtikleri özel bir kişi için. Aynen, şimdi benim dediğim yer bura. 10 rastgele oyuncu 2 set 1 milyon elmas alacak. Biri kazanan, ikincisi de seçtikleri özel bir kişi için. Bunun sesini alalım, bunu kullanırım herhalde.
Her randevu için seçtiğiniz son tercihiniz ekran görüntüsü sosyal medyada her randevu için seçtiğiniz son tercihiniz bir ekran. Katılmak için tercihiniz paylaştığınız gün sayısı ne kadar çoksa seçilme şansı o kadar fazla olur. Katılmak için de bu yazanları yapmanız lazım. İlk randevu başladı bile 20 Ember ile 20 milyon düşman yok ederek 11 randevu açabilirsiniz. Yani arkadaşlar kısacası her randevu için seçtiğiniz son tercihin bir ekran görüntüsünü sosyal medyada Brawlentines ve Brawl Stars etiketleriyle paylaşın. Tercihinizi paylaştığınız gün sayısı ne kadar çoksa seçilme şansı o kadar fazla olur. Dışarıdaydım ama like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada bana bir şey atmışlar da kusura bakmayın. Bu arada klana gelebilirsiniz.